Elektrikler kesildiğinde üvey oğlum yanıma sığındı. Ama karanlıkta saklanan tek şey korku değildi. Yağmur o kadar şiddetli yağıyordu ki, camlara vuran damlalar evin içini bile titretiyordu. Elektrikler aniden kesildi. Bir anda her şey karardı. Sessizlik, sadece fırtınanın uğultusu duyuluyordu. O an, kapım yavaşça aralandı. Üvey oğlum Emir, gözleri kocaman açılmış, korkuyla bana doğru yürüyordu. "Anne, burada kalabilir miyim? Çok korkuyorum," dedi titreyen sesiyle. Ben şaşkındım. Emir genelde bana mesafeliydi. Saygılı ama uzak. Soğuk ama kontrollü. Ama o gece ilk kez bana çocuk gibi sokuldu. Yatağımın kenarına oturdu. Karanlıkta sadece kalp atışlarımızı duyabiliyorduk. Ama o kalbin bir sırrı vardı. Çünkü o gece sadece elektrikler değil, hayatımdaki tüm güven de gitmişti. Bir anne olarak ne yaparsınız? Korkmuş bir çocuk mu yoksa gizlenmiş bir gerçeğe mi sarılıyorsunuz? Yorumlara yazın. Böyle bir durumda sizce ben ne yapmalıydım? Beğenmeyi unutmayın, çünkü asıl fırtına henüz başlamadı. Benim adım Elif. 42 yaşındayım. Uzun yıllardır başarılı bir mimarlık ofisinin sahibiyim. Hayatım dışarıdan bakıldığında kusursuz görünürdü. Lüks bir ev, prestijli bir meslek, yakışıklı bir eş ve eşimin ilk evliliğinden olan oğlu Emir. Mehmet'le tanıştığımda o hem karizmatik hem de etkileyiciydi. Zekasıyla beni büyülemişti. Kısa sürede evlendik. Emir o zamanlar henüz 14 yaşındaydı. Sessiz bir çocuktu. Annesinin yokluğunu belli etmese de, yüzüne yerleşen donuk ifade her şeyi anlatıyordu. Ben elimden geleni yaptım. Onunla arkadaş olmaya, güvenini kazanmaya çalıştım. Ama Emir hep mesafeli kaldı. Ne bir anne dedi, ne de gözlerimin içine baktı. Yine de pes etmedim. Çünkü o da benim bir parçam olmuştu artık. Mehmet ise dışarıdan sevgi dolu bir eş gibi görünüyordu. Ama zamanla bazı şeyler hissettirmeden değişmeye başladı. Gözlerinin içi gülmüyordu artık. Sık sık telefonuyla meşguldü. Ve o gece Emir yatağımda titrerken içimde garip bir his belirdi. Hiç hissettiğiniz oldu mu? Bir şeylerin ters gittiğini ama kelimelere dökemediğinizi. Yorumlara yazın. İçgüdülerinize ne kadar güvenirsiniz? O gece Emir'in gözlerindeki korku gerçekti. Ama içimde tuhaf bir huzursuzluk vardı, sadece fırtına ya da elektrik kesintisi yüzünden değildi bu. Kalbimde dolaşan o karanlık his bir yerden tanıdık geliyordu. Ertesi sabah, temizlikle ilgilenen yaşlı yardımcımız Şerife abla sessizce yanıma yaklaştı. Gözleri doluydu, sanki içinde tutmakta zorlandığı bir sırrı vardı. "Elif Hanım, beni deli sanabilirsiniz ama bu evde bir şey var," dedi kısık bir sesle.
Dün gece Emir'in odasından bir gölge geçti. Gözümle gördüm. Ama sonra camda iki kişi yansıdı, biri sizin, biri onun gibiydi, ama üçüncü bir silüet daha vardı. Donup kaldım. Gözlerimi kaçırdım ama içim ürperdi. Bu sadece rüzgar ya da fırtına olamaz mıydı, diye sordum. O sadece başını salladı. Bazen kalpler daha önce görür, gözler görmese bile. Sizce böyle bir uyarıyı ciddiye almak gerekir mi? Yorumlara yazın. Siz olsanız ne yapardınız? O gün boyunca içim huzursuzdu. Emir garip davranıyordu, bana alışılmadık bir yakınlık gösteriyordu. Sık sık yanıma gelip sorular soruyor, gözlerimin içine bakıyordu. Normalde sessiz, içine kapanıktı. Ama şimdi sanki biri onun yerini almış gibiydi. Gece olduğunda Mehmet, ani bir telefon alıp dışarı çıktı. Bir iş görüşmesi, dedi. Ama telefon ekranında arayan numara kadın adıydı. Kalbim bir an durdu ama sustum. Her zamanki gibi. O an iki yol vardı önümde, ya hiçbir şey olmamış gibi davranacak, ya da ilk kez hislerimin peşinden gidecektim. Şerife'nin sözleri aklımda yankılanıyordu, kalpler bazen gözlerden önce görür. Evde tek başımaydım. Emir odasında sessizdi. Ama içim susmuyordu. Yavaşça onun odasına yöneldim, elim kapı kolundaydı. Açmalı mıydım? Peki siz olsaydınız, içinizdeki sese güvenir miydiniz? Yoksa her şeyin hayal ürünü olduğunu mu düşünürdünüz? Yorumlara yazın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü birazdan olacaklar her şeyi değiştirecek. Kapıyı açtığımda Emir yatağında oturuyordu. Ama başını eğmiş, elindeki bir şeyi hızla yastığın altına saklamıştı. Işık hala yoktu ama elimdeki küçük fenerle yüzüne tutunca gözlerini kaçırdı. "Ne saklıyorsun Emir?" dedim, sesim titriyordu. Sessizlik, ardından fısıltı gibi bir cevap. Bunu babamın çantasından aldım. Elinde tuttuğu şey. Mehmet'in ikinci bir telefonuydu. Ekranı çatlamış ama çalışıyordu. Ekranı açtım. Bildirimler, mesajlar, fotoğraflar. Kalbim yerle bir oldu. Başka bir kadına yazdığı uzun aşk mesajları. Otel rezervasyonları. Ve en acı vereni, benim en yakın arkadaşım, Ayşen'le birlikte çekilmiş özel fotoğraflar. Şerife haklıydı. O his, boşuna değildi. Ama daha da kötüsü vardı. Emir bu telefonu bana göstermek için saklamıştı. Karanlıkta yanıma gelmesinin nedeni korkudan değilmiş, vicdan azabındanmış.
Babasının yaptıklarını biliyor ama bir türlü söyleyemiyormuş. Gerçek nihayet ortaya çıkmıştı. Peki sizce ben şimdi ne yapmalıydım? Yorumlara yazın. Sadakati kırılmış biri, affetmeli mi? Mehmet'le tanıştığımda her şey çok hızlı gelişmişti. O zarif cümleleriyle beni büyülemişti. Etrafında herkes onun zekasını konuşur, projelerini överdi. Ben de kendimce güçlü bir kadındım ama onun yanında kendimi ilk defa korunmuş hissetmiştim. İlk evliliğini kısa süre önce bitirmişti. Eşi vefat etmişti. Küçük oğlu Emir'le birlikte kalıyordu. Kalbi kırık bir adamı sevdim ben. Ve o kalbi onarmak için kendi kalbimi adadım. Evlenmemizden kısa süre sonra hayatımda her şey daha da yoluna girdi. Ofisim büyüdü, projelerimiz çoğaldı. Mehmet'le işte de birlikte çalışmaya başladık. Onun fikirleri, benim planlarım, kusursuz bir ortaklıktık. Herkes bize imrenerek bakıyordu. Ama gerçekler, dışarıdan görüldüğü gibi değildi. Mehmet bazen geceleri sessizce balkonda oturur, saatlerce kimseyle konuşmazdı. Gözlerinde hep uzak bir bakış vardı. Emir'e karşı sevgi doluydu ama bir duvar da vardı aralarında. Ben hep o duvarları görmezden geldim. Belki de görmek istemedim. Çünkü o zaman yıkılırdım. Siz hiç geçmişe dönüp bazı şeyleri fark ettiğiniz oldu mu? Yorumlara yazın. Sevgi bazen gözleri kör mü eder? O gece Emir'in bana gösterdiği o telefon sadece bir başlangıçtı. İçimdeki sessizlik fırtınaya dönüştü. Ama bu fırtınayı dışa vurmadım. Sessiz kaldım. Gözlemeye başladım. İlk adım Mehmet'in ofisine gitmek oldu. Onun her sabah toplantım var diyerek çıktığı adrese gizlice gittim. Ama orası bir ofis değildi. Lüks bir rezidansın özel dairesiydi. İkinci adım. Ayşen. Sözde en yakın arkadaşım. Onunla yıllardır her sırrımı paylaşmıştım. O akşam başım ağrıyor diyerek buluşmamızı iptal etti. Ama ben çoktan onun kaldığı spor salonunun güvenlik kameralarını izlemeye karar vermiştim. Görüntülerde Ayşe'nin bir arabaya bindiğini gördüm. Şoför Mehmet'ti. Damarlarım buz kesti. O anda anladım, ihaneti sadece kalbimle değil, gözlerimle de gördüm. Ama bu daha da derindi. Çünkü Emir'in ifadesi, bu ihaneti çok önceden bildiğini ama bana kıyamadığı için sustuğunu gösteriyordu. Peki siz olsaydınız, hem eşiniz hem en yakın arkadaşınız tarafından ihanete uğrasaydınız, ne yapardınız? Yorumlarda paylaşın. Gerçek ihanet ne zaman affedilmeli? İhanetinin bütün parçalarını bir araya getirdikten sonra, artık içimde bir tek şey kalmıştı, sessiz bir intikam. Bağırmadan, tehdit etmeden, sadece göz göze gelerek her şeyi anlatmak istiyordum. Bir akşam, evin salonunda onları bekledim. Mehmet ve Ayşen birlikte geldiler, kapıdan girer girmez ikisinin yüzü dondu.
Masanın üzerinde telefonu bıraktım. Ekranı açıktı. O mesajlar, o fotoğraflar, tüm gerçek, karanlık bir perde gibi ortadaydı. Ayşen başını eğdi. Mehmet bir şeyler söylemeye çalıştı. Ama ben sustum. Onlara sadece baktım. Gözlerimde ne öfke vardı, ne de acı. Sadece bir son. Bitti, dedim. Bu evde, bu hayatta, size artık yer yok. Mehmet'in dudakları titredi ama tek kelime etmedi. Ayşen arkasını dönmeden önce gözyaşlarını sildi. O an, gücümün en sessiz haliyle onları yerle bir ettiğimi hissettim. Bazen kelimeler değil, suskunluk en ağır cezadır. Peki sizce sessizlik mi daha güçlüdür, yoksa bağırmak mı? Yorumlara yazın. Bu tür yüzleşmeleri siz nasıl yaşardınız? O gece sessiz bitti ama ertesi sabah sessizlik yerini harekete bıraktı. İlk işim, Mehmet'in şirketteki tüm yetkilerini iptal etmek oldu. Noter aracılığıyla gerekli belgeleri hazırladım. Onu kurduğum işten tamamen çıkardım. O sadece bir gölgeydi artık. Daha sonra banka hesaplarını dondurdum. Ortak mülkiyetler için avukatıma talimat verdim. Evliliğimiz boyunca kurduğumuz her şeyin temeli yalanmış, o yüzden hak ettikleri hiçbir şey yoktu. Ayşen'e gelince, onunla bir daha yüz yüze gelmedim. Ama tüm sosyal çevreme gerçekleri anlattım. Gerçek, zamanla susmaz. Ve ben artık susmuyordum. Emir. O bana ilk kez anne, dedi. Sadece bir kelimeydi ama içimde kırık olan her şeyi onardı. Demek ki bazen en karanlık ihanet bile, bir kalbi yeniden uyandırabiliyormuş. Peki siz, her şeyi silip yeniden başlama cesaretini gösterebilir miydiniz? Yorumlarda anlatın, siz olsanız nasıl bir adalet sağlardınız? Ve bu hikayeyi buraya kadar izlediysen, beğen tuşuna basmayı unutma, çünkü daha bitmedi. Ertesi sabah, Şerife abla sessizce yanıma geldi. Gözlerinde huzur vardı ama aynı zamanda vedalaşmanın ağırlığı. Elif Hanım, dedi, ben buraya sadece sizi uyarmak ve kurtarmak için gönderildim. Artık görevim tamamlandı. Bir an durdu, derin bir nefes aldı. Bu evde karanlık çöktüğünde, doğru yoldan sapmamanız için yanınızdaydım. Ama artık gideceğim. Sizin gücünüz ve kararlılığınız bu evi aydınlatacak. Gözlerinde hafif bir hüzün vardı. Biliyorum zor bir yoldu. Ama unutmayın, en derin karanlıklar, en parlak ışığı doğurur. Kapıdan çıkarken arkasına bile bakmadı. O an anladım ki, bazı kurtarıcılar sadece bir anlık ışık olur hayatımızda. Ama o ışık hep yanar kalır. Sizce hayatımızdaki kurtarıcılar kimler olabilir? Yorumlarda paylaşın. Ve eğer böyle birisi yanınızdan geçtiyse, ona teşekkür etmeyi unutmayın. O karanlık geceyi atlattıktan sonra, Elif'in hayatı yeniden şekillenmeye başladı.
İçindeki kırgınlık ve öfke yavaş yavaş yerini umuda bıraktı. Yeni bir başlangıç için kendine söz verdi. İşine daha sıkı sarıldı, ofisi yeniden canlandı. Ama bu sefer sadece başarı için değil, kendi huzuru için çalışıyordu. Emir'le arasındaki mesafe azalmıştı. Artık ona sadece üvey oğul değil, gerçek bir evlat gibi davranıyordu. Ve aşk. Elif'in hayatına beklenmedik bir anda girdi. Uzun zamandır tanıdığı, yanında hep sessizce duran dostu Kerem. Bu sefer kalbi tamamen ona açılmıştı. Ama bu kez farklıydı, daha temkinli, daha gerçekti. Hayatın en zorlu fırtınalarından sonra bile güneş açar mı? Kesinlikle. Peki siz, hayatta yeni bir sayfa açmak için neye ihtiyaç duyarsınız? Yorumlarda paylaşın. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, videoyu beğenin ve kanala abone olun. Daha fazlası için ekranda çıkan diğer videoya tıklamayı unutmayın. Elif'in hayatındaki fırtına dindi sanırken, karanlık başka bir kapı aralandı. Şerife abla, evden sessizce çıktıktan sonra, uzak bir mahallede yeni bir kapıyı çaldı. İçeride başka bir aile, başka bir sır. Ve yine karanlık içinde gizlenen bir tehlike vardı. Bu kez kurtarıcı görevinin yeni durağı orasıydı. Elif'in hikayesi bitmedi, çünkü gerçek mücadele şimdi başlıyordu. Bir sonraki bölümde yeni bir ihanet, yeni bir mücadele ve yeni bir kurtarıcı. Hazır mısınız? Çünkü bu hikaye düşündüğünüzden çok daha derin ve karanlık. Sizce yeni gelen tehlike ne olabilir? Yorumlarda tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın, kanala abone olun ve ekranda beliren diğer videoyu izleyerek bu heyecana devam edin. Wilson ailesi ile kalın, bir sonraki hikayede görüşmek üzere.